Öncelikle herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber eskiden yaptığım <laughs> videolara bakacağız. Lan yarım akıllı ne mal mal bakıyorsun, videoya devam etsene. Oğlum ne diyeceğimi bilmiyorum. Zaten benim dudağım estetik, ben konuşamıyorum. Konuşmaya devam etmezsen yeminle sana hizmetçi kıyafeti giydiririm. Tamam be, devam edeceğim. Aferin sana. Öyle uslu çocuk ol. Neyse, konuşmaya devam etsem iyi olur. Şimdi ilk öncelikle ilk videomuza bir göz atalım. Ha, şunu da söyleyeyim. Videoları ilk başta yani 10 üzerinden puanlayacağız.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Я знаю твой телефон, но никогда не позвоню, и дышим мы ему не.
Bu kadar mal mıydın? Bilmiyorum. İlk öncelikle videonun dizaynı gerçekten çok kötü ama gözlemlediğime göre muhtemelen albümden ekran kaydı yapılmış. Yani videonun kalitesi gerçekten çok kötü. Ama şuraya değinmem lazım. Karakterler gerçekten güzel. Tabii adam değildi. Yani kısacası benim bu videoya puanım 10 üzerinden 3. 10 üzerinden 2. Neyse, sıradaki videoya geçelim. Küçük bir sorun yaşandı ve hemen çözüldü ve diğer videoya geçebiliriz artık. Değil mi? Evet. Şuna değinmek istiyorum. Sonda ben kedileri sevmem diyen bir kısım vardı ya. Ben ilk olarak gerçekten küçüklüğümden beri kedileri çok severim ve o zamanlarda yarasaları çok seviyordum. Yani hayvanlar konusunda evet daha çok sevdiklerim tabii ki var ama yani bütün hayvanları şahsen severim yani. Neden öyle? Muhtemelen şeyden dolayı öyle demişim bu arada.
Şundan dolayı böyle nefesim <laughs> tükendi, onu söyleyeyim. Şu yüzden demişim muhtemelen. Şimdi o zamanlar o videoların o şeyi çok popülerdi. O yüzden ve şunu da söyleyeyim, ben küçüklüğümden beri pembeden nefret ederim. Benim bu videoya puanım 1. Bir puanı vermemin sebebi de şu, yani küçüklüğüm gerçekten küçüklüğüme benzemiş, pembe şeyler giymem harici. Benim de bu videoya puanım 1. Gerçekten senin küçüklüğüne gerçekten benzemiş. Neyse, moral bozukluğuna gerek yok. Hadi diğer videoya geçelim. Şuraya değinmek istiyorum. Neden bana iki tane var diye sorarsanız şöyle. Yani aslında şu gördüğünüz hani kız var ya, kahverengi saçlı, o gerçek benim. Bu yani ben nasıl anlatayım bunu? Gelsin size o anlatsın ya. Öncelikle merhaba. Bu şu an gördüğünüz kişi gerçek ben. Diğer mor saçlı kişi, yani erkek karakter ise, yani ismi olarak Yamikro, o ise benim ocum. Yani olay bu kadar. Neyse, artık diğer videoya geçebiliriz. Karakter güzel, 10 üzerinden 4. Ana, ilk videom lan. <gasps> Karakter çok sevimli. İlk video. İnanılmaz. 10 üzerinden 8 veriyorum.
Ayıcık Bombo, orada mısın? Ayıcık Bombo, onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo, neredesin? İşte buradasın Bombo.
Öncelikle videonun konusu çok saçma. Kalitesi de kötü. O editlenmiş kısmı da çok kötü. Bu arada karakter Roblox karakterim. Roblox karakterim de şu, yani 10 üzerinden puanım 6.
Neyse, şu an videonun sonuna geldik. Umarım izlerken videodan keyif almışsınızdır. Bu benim ilk yani gacha sesli videomdu. Yani bir tane daha vardı da o bayağı kötüydü. Neyse, videoyu bitirmeden önce bir dakika.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim güzellikler.
Kıyafetinden dolayı hiç kimse seni ciddiye almıyor. Lan üstümü geri versene. Öncelikle merhaba. Bu arada arkada neden anime olduğunu sorarsanız arkaya koyacak video bulamadığım <laughs> için koydum. Benim de en çok üzüldüğüm anlardan birini koydum mal olduğum için. Neyse. Umarım gerçekten videoyu beğenmişsinizdir. Yani ben videoya <laughs> şu an gerçekten çok uğraştım. Yeni bitirdim. Şu an açım. Annem evde değil. Babam yok. Yani babam yok derken yani bizi terk etti diyebilirim. Yani o yüzden aç karnıma şu an bu videoyu <laughs> yapıyorum. Kıymetimi bilin lütfen. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani ben gerçekten videoyu yaparken çok uğraştım bu arada. Yani ya dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani nasıl sonlandıracağımı bilmiyorum videoyu. Yani onu söyleyeyim. <laughs> O yüzden bayağı <laughs> uzatıyorum. Neyse yani mutluyum. Kıymetimi bilin. Hadi görüşürüz.